Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde bugün böyle hardal sarısı bir yazma var. Üzerinde çok güzel çiçekleri var. Ben de yine güzel çiçekli bir model hazırladım bu yazmada kullanmak için. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyam için hazırlarken. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak edenler YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaştığım tığlama videomu izleyebilirler. Bütün detaylarımı o videoda anlatmıştım. Şöyle her iki yönünü de göstereyim arkadaşlar. İki zincir çekerek tığlıyorum bütün yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın içerisinde bulunan renklere göre iplerimi ayarladım. Koyu bir yeşil var içerisinde. Altın Başak iki numara yeşil düşündüm onun için. Mavi rengim Altın Başak iki yüz doksan iki numara. Pembe çiçekler için Altın Başak doksan bir numara pembeyi kullanacağım. Mor var içinde. Onun için de yine Altın Başak altmış üç numara mor tercih ediyorum. Kullandığım tığım bu modeli yaparken yirmi iki numara. Hemen modelime başlamak istiyorum. Güzel bir model, hafif zarif bir model. Ee, iğne oyasını aratmayacak kadar güzel. İnşallah siz de zarif model seviyorsanız bu modeli kaçırmazsınız. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Modelim için önce ilmeğimi oluşturuyorum. Çok kolay bir çimeni var, çimeni var arkadaşlar. Çimende hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hep aynı şekilde örüp devam ediyoruz. İlmeğimi oluşturdum burada. Geldim. Şöyle tığ battının altından sık iğne yaparak giriyorum. Bu şekilde. Buradan üstüne bir tane zincir çektim. Devamında örümceğimi yapıyorum. Örümceğim çok uzun olmamalı. Şöyle göstereyim. Bir defa doladım. Tığ battığımda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Buraya bir trabzan yaptım. Üstüne iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Böyle oldu. Bu beş zincirle geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bu birinci sık iğne. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Trabzanımın üstüne yedi tane sık iğnemi yaptım. Sekizinciyi tığ battının altından yapıyorum. Bu şekilde. Yine küçük bir örümcek yaptım. Bir defa doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine beş zincirimle geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim sık iğne ile. Bu birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. yedi tane sık iğnemi yaptım. Aynı tığ battının altından sekizinciyi de yapıyorum. Böylece oyamı düzgün bir şekilde sabitlemiş oluyorum. Burada yine örümcek yapacağım.
Biraz netleştirelim. Örümceğimi yaptıktan sonra bir defa doluyorum. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, beşinci, altıncı, yedinci. yedi tane yaptım. Bir tane de tığ battının altından yapıyorum. Bu da sekizinci oldu. Yine örümceğimi yaptım. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir defa doladım. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden. Bunu da göstereyim. Sonra hızlıca çoğaltacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci tığ battıdan yazmamızın kenarını sadece bu çimeni yaparak dolanıyoruz arkadaşlar. Sadece bu kadar kolay çimeni gerçekten. Sonrasında üç tanesini çiçek yuvası olarak kullanıyorum. Arada da üç tane boşluk bırakıyorum. Oyamı da bu şekilde ilerleteceğim. Hemen yeteri kadar birkaç tane daha çimen yapayım ben. Sonrasında birlikte devam edelim çiçeklerini süslemesiyle. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Şu anda iki tane çiçek yuvası yapılacak kadar oldu. Hemen çiçek yuvamızın yapılışıyla başlamak istiyorum ben. Çiçek yuvalarımı yapmak için mavi ipimle ilmeğimi oluşturacağım. İlmeğimi oluşturdum. Şimdi en baştakini boş bırakacağım. bir, iki, üç tanesini çiçek yuvası olarak kullanacağım örneklerimden. Biraz yaklaştıralım isterseniz daha güzel görün. En baştakini ara çimeni gibi düşünelim. bir, iki, üç tanesini çiçek yuvası olarak kullanacağım. Ortadakine geliyorum. Ortadakinden sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada çok uzun olmayan bir tığ battıdan birazcık uzun belki örümcekler yapıyorum. Bir tane örümcek yaptım. Sık iğne ile yuvaya geldim. Bir tane örümcek yaptım. Sık iğne ile yuvaya geldim. Yine bir örümcek yapıyorum. Şu anda üçüncü oldu. Yuvaya geldim sık iğne ile. Dördüncüsü için yine örümceğimi yapıyorum. Sık iğne ile yuvada birleştirdim. Beşinci için tekrar beş tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı yapıyorum.
En son yedinciyi yaparken tekrar yuvaya kavuşturmayacağım. Örümceğimi yaptım. Şuradaki çimenime tutturdum. Tepesinden sık iğne ile. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Oyamın ters tarafını dönüyorum. Ters tarafta şu, şu anda bize göre arkada kalan teli açıyorum. Örümceğin telini şöyle sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakini açıyorum. Yine sık iğne. Yine bir, iki, üç zincir. Yine örümceğimi açıyorum. Sıradaki örümceğim. Yine bir, iki, üç zincir. Bir sonraki. yedi tane yaptık örümcek. altı tane aralık olacak. üç zincir yine. Yine bir, iki, üç zincir. Yine aynı şekilde son örümceğimi de açtım. Üstüne bir zincir çektim. Şu taraftaki çimenime sık iğne ile tutturdum. Şöyle oldu, gösterelim yaptığımız kısmı. Şu anda arka yüzdeyim, böyle görünüyor arkadaşlar. Buradan bir tane üstüne zincir çektim. Şöyle örneğimin düz tarafına döndüm. Düz tarafta çektiğim üç zincirden sık iğne ile girdim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Bir, iki, iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Şöyle oldu, göstereyim. Burada dört tane oldu toplam trabzanım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü ve beşinci. beş tane sık iğne yaptım. Kendi üç zincirine de en son sık iğneyi yaptım. Altıncı sık iğne olmuş oldu. Bir yandakine yine geç, geçerken sık iğne yaparak geçtim. Bir zincir çektim, bir doladım. Hepsini birden çıktım. Bir zincir, bir doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne de beş zincir çekelim. Bu beş tane zincirimi birazcık ip saracağım. Son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum, düğümlüyorum. Kirpik oluyor ucunda. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncıyı yine kendi zincirinden. Bir sonrakine yine sık iğne ile girdim. Bir zincir çektim, bir doladım. Hepsini birden çektim. Bir doladım, iki iki çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki doladım. iki, iki, iki çıktım. Üstüne beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı zincirimden şöyle tutturdum. Yine bir sonrakine sık iğne ile geçtim. Bir zincir çektim, bir doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir doladım, iki, iki. üç tane kaldı şimdi. Ben bu üç taneyi hızlı bir şekilde yapayım arkadaşlar. En son nasıl kapattığımı göstereceğim size. Burada en son yaprağımı da tamamladım. Zincirimin altından da bir tane sık iğne yaptım. Bitirirken şuradaki çimenimize tutturduğumuz sık iğnenin önünden geçiyorum. Bir tane daha sık iğne yaptım. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. Burada ipimi keseceğim hemen. Sonra aynı çiçekten bir tane daha yapayım. Ütüleyeyim, size göstereyim arkadaşlar. Ben oyamın iki çiçeğini de hazırladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Ben arada üç tane çimen bırakarak yaptığımda sıklığını yeterli buluyorum. Siz dilediğiniz sayıda aradaki çimeni değiştirip ayarlayabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da, Oya Hanım sayfamda var. Oradan yararlanmak isterseniz beni takip edebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmak ücretsiz. Hepinizi bekliyorum. Videomu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum.